Toksik ilişki, kişiliğimizi nasıl etkiler? Toksik bir ilişki yaşıyorsak, kişiliğimiz yavaş yavaş, olumsuz yönde değişmeye başlar. Neden mi değişmeye başlar? İşte bu içeriğimizde, toksik bir ilişkinin kişiliğimizi nasıl yavaş yavaş dönüştürdüğünü anlatacağız. Toksik bir ilişkinin içinde kalmanın bedeli, bu ilişkinin bir parçası olmaktır. Yani böyle bir ilişkinin içinde, gözlemci olarak kalamayız. Sağlıksız bir ilişkiye devam ettiğimizde, olumsuz yönde dönüşmeye, değişmeye ve zehirlenmeye başlarız. Bunun temel nedenlerinden biri, ilişkiyi sağlıksız hale getiren toksik kişilikler, kendi kavgalarının, öfkelerinin, dengesiz ruh hallerinin içine, karşısındaki kişiyi de çekerler. Çünkü bu onların normal ilişki kurma şeklidir. Toksik mizaçlı bir insan, onunla yakın ilişkideyken, sizin kendiniz gibi kalmanıza izin vermez. Bu tarz kişilerin var olma şekli, kavga, gürültü ve olumsuzluklardır. Düzenli olarak kavgaya, saldırgan tutumlara maruz kalmak da, hem savunma mekanizması olarak aynı şekilde davranmamıza yol açar, hem de bir süre sonra bu tutumları normal algılamamıza neden olur. Bunun sonucunda, yavaş yavaş olumsuz yönde dönüşmeye başlarız. Peki bu durumu yaşamamak için ne yapabiliriz? Öncelikle toksik bir ilişki yaşarken, ben etkilenmem, ben benliğimi korurum düşüncelerinin, gerçekten mümkün olup olmadığına objektif olarak bakmak önemli. Bunun için de, toksik ilişkiden önceki düşünce ve davranışlarımızla, bu ilişki başladıktan sonraki düşünce ve davranışlarımıza bakıp, mevcut durumumuzu değerlendirmemiz iyi bir başlangıç noktasıdır. Bu değerlendirmeyi yapabilmek için şu soruları sorabiliriz. Ben bu ilişkiden önce nasıl biriydim? Olduğum halimden memnun muyum? Şu anda hangi değerlerle ve duygularla hareket ediyorum? Diğer taraftan, etrafınızda sizi tanıyan ve size değer veren insanlar, size, bu ilişki başladıktan sonra mutsuz, gergin, stresli, yorgun göründüğünüzü söylüyorsa, bu da dönüşmeye başladığınızı gösteren önemli bir ipucu olabilir. Çünkü ruh halimizi, genelde en yakın ilişkide olduğumuz, her gün zaman geçirdiğimiz kişi veya kişiler en fazla etkiler. Tüm bu değerlendirmelerden sonra, ruhen zehirlendiğinizi ve olumsuz yönde dönüştüğünüzü fark ederseniz, yapılacak en güzel şeylerden biri, bu ilişkiye bir an önce sınır koymak ve mümkün olduğunca mesafelenmektir. Belki de uğradığınız zararın boyutuna göre, ilişkiyi sonlandırmak da bir seçenek olabilir. Özetle, toksik bir ilişkiyi sürdürmek, benliğimizi dönüştürerek, kalıcı hasarlara yol açabilir. Bu ilişkinin içinde kalarak, hiç olmak istemediğimiz biri haline gelebiliriz. Bu içeriğimizi beğendiyseniz, daha fazlası için sayfamıza üye olmayı, videolarımızı beğenmeyi, görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı, faydalanacağına inandığınız kişilerle içeriklerimizi paylaşmayı unutmayın.